İmamoğlu, Ekrem abi, diğer tarafta Mansur abi, Mansur Yavaş abi. Şimdi ikisine de abi derim ama İmamoğlu'na abi derken biraz düşünüyorum ya. Bak İmamoğlu abi, Ekrem abi, bak Ekrem abi ben herkese abi demem, tamam mı abi? Sana diyorum ama kafamda soru işareti var. Sen gittin konuştun, geçen gün gördüm ben diyorsun. İşte ben karakol açtım, şöyle oldu, polis gö- göndermediler. Cami açtım, işte bilmem ne oldu. Kreş açtım, bilmem ne oldu. Abi sen bunları kendi paranla mı yaptın ya? Cebinden mi verdin de ben açtım, şunu yaptım, onu yaptım, bunu yaptım diyorsun. Bir dakika ya, bir dakika Ekrem abi ya. Bak Ekrem abi ben herkese abi demem ama sen cebinden veriyorsan eyvallah dersin. Ben yaptım, ettim dersin ama belediyenin parasıyla yapıyorsan, işte kamunun parasıyla yapıyorsan hiç kusura bakma, hiç kusura bamya. Kusura bamya abi. Sen diyeceksin ki biz yaptık, biz yaptık. C H P belediyesi olarak biz diyeceğim, biz. Ben demeyeceğim, ben demeyeceğim.